Efendim şimdi Hayata Değer Katan Kadınlar programımızın amacıyla alakalı arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu bir video gösterim var. İzleyeceğiz, ardından devam edeceğiz.
Ana yurdum kadınlar, hatunlar, bacılar. Baba ocağım, memleketim. Tarihten süzülüp gelen milli ve manevi değerlerle ana yurdumda güçlü bir medeniyet inşa ederek hayata değer katanlar. Toprağa işleyen ellerle kalemi, fırçayı tutarak dünyayı bütün renklere boyayıp hayatı nezaketle işleyenler. Tek başına güçlü olduğu gibi erkeğiyle, kızıyla, oğluyla birlikte güçlü bir toplumu inşa eden, nesiyle zalime kafa tutarken merhameti ve şefkatiyle mazlumun yanında olup dünyaya değer katanlar. Okumayı, yazmayı, üretmeyi ve iyiliği yaymayı şiar edindikleri gibi anne olmanın da kıymetine varanlar. Bugünün ve yarının ellerinde şekillendiğinin şuurunda güzelin, doğrunun, adaletin hakim olması için bulunduğu her alanda hayata değer katanlar. Onlar annelik hassasiyetiyle yarınları hazırlayan öğretmen, akademisyen, doktor, yazar, mühendis, sanatçılar. Onlar vatanı sevmeyi bildikleri gibi şehadeti de yaşayanlar. Ölmeyi bildikleri gibi yarınları yaşatmak için de her türlü zorluğu göze alanlar. Onlar gönlümüzün sultanları. Türküler kadar içten, sevda kadar gerçekler. Onlar hayata değer katan kadınlar. Ana yurdum kadınlar, hatunlar, bacılar. Baba ocağım memleketim. Ülkeme birlik ve beraberlik, dünyaya barış onlarla gelecek.
Efendim şimdi hepimiz hazırsak ödül törenimize geçeceğiz. Bu seneki ödül Hayata Değer Katanlar ödül töreni Şehit Yarbay Songül Yakut anısına gerçekleşiyor. Biraz evvel Ebru Başkanımızın da söylemiş olduğu gibi. Bu seneki programımızda bir de çevreci yaklaşım öngörüldü. Ödül alan kıymetli misafirlerimize, ödül sahiplerine çiçek takdim edilmeyecek. Onun yerine çiçekler ağaç olarak, bir fidan olarak toprağa düşecek. Bunu da size belirtmiş olalım.
Ödül törenimize geçeceğiz. Hepimiz biraz önce kıymetli başkanımız söyledi ama içeriğiyle alakalı bir heyecan içerisindeyiz. Şimdi geçiyoruz müsaadeniz olursa. Efendim, Hayata Değer Katan Kadınlar Ödülleri ülkemizde ve dünyada bilim, eğitim, kültür, sanat, ekonomi ve siyaset alanlarında kadınlarımızın insanlığın refah, barış ve kardeşliğe yaptıkları değerli ve yüksek katkıları yaşatmak temelinde hayatı ve çalışmalarıyla toplumumuza ve insanlığa örnek olan, değer katan, kişiliği ve çalışmalarıyla yol gösteren gerçek ve tüzel kişilere verilir. Bu kapsamda Bilim Akademi Ödülü, İyilik Ödülü, Girişimcilik ve Üreticilik Ödülü, Anne Ödülü, Kültür Sanat ve Spor Ödülü, 5 alan ve Onur Ödülü olarak toplamda 6 ödül verilmektedir. Şimdi Sayın Genel Başkanımızın ve Başkanımızın müsaadeleriyle ilk ödülümüz olarak Bilim Akademi. Bilim Akademi Ödülü, fen, sağlık ve beşeri sosyal bilimlerin farklı alanlarında hayatı ve eserleriyle topluma ve insanlığa katkı sağlayan, bilimsel gayret ve çalışmalarıyla bugünü ve yarına örneklik teşkil eden bilim insanlarına ve kuruluşlarına verilir. Şimdi Bilim Akademi Ödülümüze kim layık görülmüş hep birlikte bakıyoruz.
Bilim Akademi Ödülü. Bu ödül, fen, sağlık ve beşeri sosyal bilimlerin farklı alanlarında hayatı ve eserleriyle Bilim Ödülü. Bu ödül, fen, sağlık ve beşeri sosyal bilimlerin farklı alanlarında hayatı ve eserleriyle topluma ve insanlığa katkı sağlayan, bilimsel gayret ve çalışmalarıyla bugüne ve yarına örneklik teşkil eden bilim insanlarına ve kuruluşlarına verilir. 2013 yılında İstanbul Aydın Üniversitesi Gıda Mühendisliğini tam burslu olarak bitirdi. Mezuniyetinden sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Bölümünden ikinci lisans derecesini aldı ve yüksek lisans eğitimine başladı. Çalışma hayatına lise yıllarında başlayan Duygu Hanım, lisans eğitiminden sonra bir yıl bal firmasında kalite ve üretim alanında çalışır. 2015 yılında bir gün babasının mideye iyi geldiği için yuttuğu zeytin çekirdeği onu araştırmaya iter. Zeytin çekirdeğini ilaç sanayinde kullanmayı hayal ederken aslında plastik üretmek için elverişli olduğunu keşfeder. O yıldan itibaren biyoplastik, gıdaların raf ömrünü artırma teknolojileri ve sensörler üzerine Ar-Ge çalışmaları yapıyor ve projeler yürütüyor. Bilimsel çalışmalarını insanlığın ihtiyaçları ve refahı doğrultusunda yaparak dünyanın daha güzel ve yaşanabilir bir yer olacağı şuuruyla hareket eden bir araştırmacı.
Kendi kaynaklarımızı ve ürünlerimizi ülkemizin faydası için kullanmayı şiar edindi. Elde ettiği başarıyla ülkemizin ürün yelpazesini genişletti ve bu ürünleri ihraç ederek ekonomiye katkıda bulundu. Bıkmadan, usanmadan çevreci bir vizyonla atık maddeleri üretime kazandırmanın hikayesi. Ülkesinin kalkınmasına katkıda bulunurken ekolojinin de korunabileceğini gösteren bir araştırmacı. Çalışmalarını ülkemizin refahı ve çevreyi korumak için kullanan örnek bir şahsiyet. Duygu Yılmaz. Duygu Yılmaz, Bilim Akademi Ödülü'ne layık görülmüştür.
Kendisine ödülünü takdim etmek üzere Sayın Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu Beyefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Sayın Genel Başkanım arz ediyorum. Buyurun efendim.
Evet. Ben tebrik ediyorum. Hakikaten çok güzel bir safhada dünyanın özellikle son zamanlarda en çok ihtiyaç duyduğu çevre kirliliğine karşı bir adım atmış oldunuz. Hakikaten tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Yani tam benim dediğim gibi derinlerde değil ama birazcık da yakın yani. <laughs> Başarılar diliyorum. Sağ olun, sağ olun.
Hangisi?
Sağ olun.
Şunu mu?
Bu belge. Ha, evet.
Tamam.
Tekrar başarılar diliyorum. Sağ olun.
Herkese merhabalar. Bu güzel etkinlik için Sayın Başkanıma, Sayın Kadın Kolları Başkanıma, Beyye Hanım'a ve bütün ekip arkadaşlarınıza hepinize çok teşekkür ederim. Beni ziyarete de gelmişti Beyye Hanımlar pandemiden önce şirkete. Çok memnun olmuştum o zaman da geldiklerinde. Biz kadınlar aslında hep birbirimize tutunarak yükseleceğimize inanıyorum. Ben birbirimizin sorunlarına çözüm bulacağımıza. Her zaman böyle bir arada olup istişareli bir şekilde ilerlersek hem ülkemizin hem dünyanın çok daha iyi bir yere geleceğine inanıyorum. Ben gerçekten böyle bir yani şirketimin kuruluş amacını ilk önceliği hiçbir şekilde maddi olmadan tamamen ben ve ekibim sosyal sorumluluk güderek bir yola çıktık. Bu yolculukta bir dolu zorlukla karşılaştık. Bunların hiçbiri benim sadece kendi buluşum değil. Bir ekibim var, onların katkılarıyla oldu. Ben sadece belki onların içindeki ışığın çıkması için arada bir belli fikirlerle onlara yaklaştım ve onların sayesinde olduğunu düşünüyorum.
Sadece içimizdeki ışığı hissetmemiz yeterli bence ve ben dünyaya geliş amacımızın, gerçekten hepimizin farklı yetkinlikleri var ve yani ilham mı denir, hayal kurmak mı? Ben hep hayal kurup sonra o hayali gerçekleştirdikten sonra bir sonrasını kurdum. Küçüklükten beri hayal kurma saatlerim var benim. Gün içerisinde kendimle baş başa kaldığımda beni en çok motive eden şey bu aslında. Önce kendi zihnimde hedefleyip sonra da o hayale varabilme isteği. Umarım herkes hayallerinin peşinden gider ve birbirimizi destekleyerek çok daha yaşanılabilir bir hale getiririz dünyayı. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok sağ olun.
Duygu Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Şimdi iyilik ödülü. Bütün ödül alanlar bizim için çok...
Bu ödül, hayatın tüm alanlarında çalışmaları, yüksek ahlakı ve başarılarıyla ülkede veya dünyada attığı adımlarla gönüllere dokunan, toplumsal faydayı önceleyen ve insanlara örneklik teşkil eden kişilere verilir. 1973 Samsun Bafra'da doğdu. İlk, orta ve lise tahsilini memleketinde tamamladı. İlkokul öğretmeni bir babanın ve ev hanımı bir annenin ilk çocuğu. Milli Görüş'le Çorum'da üniversite öğrenciliği döneminde Milli Gençlik Vakfı'nın çalışmaları vesilesiyle tanıştı. Refah, Fazilet ve Saadet Partilerinin çeşitli kademelerinde görevler aldı ve Can Suyu Yardımlaşma Derneği'nin kurulmasıyla önce Samsun gönüllüsü, sonra Samsun temsilcisi oldu. 13 yıldır bu görevi sürdürmektedir. Hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir düsturuyla hareket ederek mazlum bölgelerde verilenleri yerine ulaştırmak için büyük gayret sarf etti. Kendi ülkesinin yetimine sahip çıktığı gibi mazlum coğrafyaların bütün çocuklarına, kadınlarına, erkeklerine kucak açarak bir nebze de olsa üzüntülerin gülümsemeye dönüşmesine vesile oldu. Suya ulaşamayanları suyla buluşturmanın, açlıktan bir deri bir kemiğe dönüşen bedenlerin ekmekle buluşmasının huzurunu yaşadı. Mazlum coğrafyaların dertlerini dert edinip yüreği kuşlar gibi çırpınan bir kadın. Bütün zor şartlara rağmen bir gün Kilis'te, bir gün Gazze'de, bir gün Afrika'da cesaret ve fedakarlıkla yol alan bir kadın. İyilik, suya atılan taşın oluşturduğu halkalar misali yayılır. Önce iyilik yapanı mutlu eder. Sonra iyiliğe muhatap olanı, sonra iyiliğe şahit olanı ve sonra bundan haberdar olanı. Ve halka büyüyüp gider. İşte bu halkaların büyüyerek yayılmasına vesile olan örnek şahsiyet Asiye Asuman Tekin, iyilik ödülüne layık görülmüştür.
Efendim Asiye Asuman Tekin Hanımefendi'yi ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum. Lütfen buyurunuz. Kendisine ödülünü takdim etmek üzere seçici kurulumuzdan Anadolu Gençlik Derneği Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Merve Aydın Küçük Hanımefendi'yi de sahneye davet ediyorum. Buyurunuz.
Size vermekten dolayı şeref duyuyorum efendim. Tebrik ederim. Allah daim etsin inşallah. Teşekkür ediyorum. Başkanım, hayırlı bayram ağacınız olsun inşallah. O biraz zor. Evet. Teşekkür ederim. Tebrik ederim. Benim için de öyle.
Sayın Genel Başkanım, Kadın Kolları Genel Başkanımız, hepinize çok teşekkür ediyorum davetinizden dolayı. Bu ödülü almak ziyadesiyle bizi mutlu etti. Şu anda duygularımı nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Çok mutluyum, buna layık görülebilmek adına çok mutluyum ama bu yolculukta tek başıma olmadığımı en başta söylemek isterim. Derneğimiz, bir derneğin mensubuyum. Rahmetli Erbakan Hocam'ın sağlığında kurulan Cansu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin Samsun Şube Başkanlığı'nı yürütüyorum. İl temsilciliğini yürütüyorum hasbelkader. Bir çatının mensubuyum ve bu mensubu olduğum çatıdan da ziyadesiyle memnunum. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Bu bir gönül yolculuğuydu. Biz gönül yolculuğuna çıktığımızda çok az kişiydik ama Allah'a çok şükürler olsun. Şu anda Samsun'dan, Türkiye'den ve dünyanın birçok yerinden dostlarımız oldu. Gönül heybemize dahil olan insanlarımız oldu. Bu bir iyilik hareketi. Alan elle, veren eli buluşturan bir çalışma. Çok şükrederek söylüyorum. Sloganımız belli. Sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır diyoruz Cansuyu Derneği adına. Dediğim gibi burada bir yolcu olmak çok güzel. Yolculuğumuza eşlik eden herkese hasreten teşekkür ediyorum. Bu bir denize atılan bir taş gibi böyle dalgalanarak büyüyen bir çalışma. Bir yetimin başını okşadığınızdaki aldığınız hazın bir ölçüsü yok. Bu yetimin hamisi olarak yola çıkan kardeşlerimizin yetimin karnesini, fotoğrafını eline aldığındaki mutluluğu için gözyaşıyla birlikte bizi arıyor olması, teşekkür dileklerinde bulunuyor olması, benim iki çocuğum var artık bir üçüncüsü de sizin vesilenizle oldu demesi kadar aldığınız bir mutluluk yok. Verenin dua ettiği, alanın dua ettiği, Allah razı olsun dediği bir hareketin içerisinde olmak güzel bir şey. Siyaset, din, ırk hiçbir şey gözetmeksizin sadece mazlum oldukları için onlara yardım etmek istiyorsunuz. Yüzlerinde tebessüm oluşturabilmek, dillerinde dua, gönüllerinde muhabbet olabilmek adına bu yolun yolcususunuz.
Yeni Suriye'den geldim. Suriye'deki kardeşlerimizin hepinize çok çok selamları var. Onların size sarılıyor olması, bir yetimin sizin kanadınızın altında olabilmek için sizin gözlerinizin içerisine bakıyor olabilmesi kadar güzel bir şey yok. Allah darda kalan, sıkıntıda kalan, gerek Türkiye'de gerek dünya coğrafyasında sıkıntıda kalan bütün kardeşlerimizin darlığını gidersin diye yolumuza devam ediyoruz. Emeği geçen, bizimle olan, dostluk halkamızda olan herkese teşekkür ediyorum. Bir teşekkürüme de tekrardan eşime ve çocuklarıma da bu teşekkürü sunmak istiyorum. Bu yolculuk tek gibi gözükse de birçok kişiyle bu yolculuktaydık. Ama en büyük mihmandarım yanımda olan eşimdi ve evlatlarımdı. Hepsine teşekkür ediyorum. Ödül layık gördüğünüz için de tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Asiye Asuman Tekin Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında kolaylıklar ve aynı azimle başarılarının devamını temenni ediyoruz. Efendim şimdi anne ödülüne geçiyoruz. Anne ödülü ömrünü ve gönlünü evlatlarına adayan, almadan veren, karşılık beklemeden seven, yeni nesillerin en güzel şekilde yetişmesine gösterdiği eşsiz fedakarlıklarla hizmet eden kişilere verilir. Şimdi anne ödülümüzün videosunu kime verildiğini hep
Kültür, Sanat ve Spor Ödülü. Bu ödül, hizmet ve eserleriyle kültür, sanat ve spor hayatına katkıda bulunan, ülkemizin bu alanlarda yükselmesi için çalışan, özgün eserleri ve hizmetleriyle milli ve manevi değerlerimize katkı sunan kişi ve kurumlara verilir. Azmin ve başarının öyküsü bu. Hayatın yolumuza çıkardığı engelleri aşmanın bir yolu var dedirtecek bir öykü. Bize kendi yaşamımızı sorgulatıcı ve deneyim olarak ekleyebileceğimiz bir öykü. Ayşe, 1986 yılında Adıyaman'ın Besni ilçesi Üçgöz köyünde doğdu. 5 yaşına kadar köyünde mutlu bir çocukluk geçirdi. Ailesi tarımla uğraşıyor, buğday yetiştiriyordu. 1991 yılı hasat zamanı geldiğinde doğan güneş yine yeni bir günü müjdeliyordu. Ayşe bugünün tüm hayatını etkileyecek gün olduğunu bilmeden çocukluğunu yaşıyordu. Oysa o günden sonra hayat bir daha eskisi gibi olmayacaktı Ayşe ve Işık ailesi için. Ayşe küçük bir çocuktu ve her çocuk gibi oyun oynamayı çok seviyordu. Buğdayı bir yerden başka bir yere taşımak için kullanılan